altı yıldız. yirmi altıncı altı yıldız. Yeşil cin. Yeşil cin. altıncı yıldız yeşil cin. Çok büyük şaşırttı beni. Vay be. İnşallah bir dahakine bir daha iyi bir şey çıkar. Şimdi bir Nexus'umuzu açalım. Güzel. yirmi altıncı altı yıldızımızı aldık. Haydi güzelim. Ver Korus Kulübü kopyalayayım. Haydi. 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 Alev adam alayım. Alev adam yok. Kaç? yirmi yok. elli birinci mi yok? elli ikinci beş yıldızım oldu herhalde. elli ikinci beş yıldızımız alev adam. Oğlum altı yıldız yeşil cin çıkardım ama altı yıldız. yirmi altıncı.